Sevgili Kirazlıtepe'li kardeşlerim, Kirazlıtepe halkı olarak ne istiyoruz? Hisseli olan parsellerin ifrazını istiyoruz. Çok şükür bunun önü açıldı. Sıra nereye geldi? Sıra inşaat yapmaya geldi. Kentsel dönüşüme geldi. Bunda da artık size önderlik ve öncülük yapıyoruz. Kirazlıtepe'mizdeki şu manzaralı arsamızda, burası bin yüz elli bir ada seksen dokuz nolu parsel. seksen dokuz nolu parselde bina sahibi kardeşlerime yüzde altmış oran almak kaydıyla inşallah güzel müteahhit firmalarla görüşmeler yapıyoruz. Sizleri hepinizi davet ediyoruz. Kentsel dönüşümdeki en büyük, en önemli kriter nedir biliyor musunuz? Mutlak kendi avukatınız olsun. Sözleşmelere atacağınız imzalarda avukatınız olmadan kesinlikle kimse imza atmayın. Ne arayacağız? Müteahhit firmamızın finansmanını arayacağız. Ne arayacağız? Müteahhit firmamızın karnesini arayacağız. Karne nedir? Bir müteahhit firma, bir inşaat firması bir yılda, iki yılda kaç tane daire yapıyor? Sözleşmeyi aldı, ruhsattan sonra dedi. Kaç yıl sonra? Ruhsat müracaatına yaptığı tarihten itibaren o sözleşme geçerli oluyor. Biz bunu yapmayacağız. Süreç noter anlaşmasıyla başlayacak. Üçteki çoğunluk sağlanacak şu kadar zaman içinde. Sağlanmazsa parsel ifraz olacak şu kadar zaman içinde. Şu kadar zaman içinde binalar bitecek, iskan alınacak. Cezai şartlar konacak. Müteahhit firmalar hem bakanlığımıza teminat verecek hem de bakanlığımıza verdiği teminat kadar bizlere teminat verecek. Biz böyle işlerin içinde olacağız. Doğruyuz, doğru yolda ilerliyoruz kardeşlerim. Mutlaka bu işi bilenle hareket edin. Her önüne gelene imza atarsanız yarın ne olur biliyor musunuz? Sizin imzanızı götürür satarlar başkasına. Devir hakkı olmayacak. Hangi firmayla anlaşma yapıyorsak o firmayla bitireceğiz. Biz bu yoldayız. Bizi takip edin.